So we can be free. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my head. All the things you said.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir GTA moduyla karşınızdayım. Bugün GTA 5'te Recep İvedik yeni bir işe başlıyor. BİM'de işe başlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Recep İvedik'imiz ve BİM arabalarımız. Bugün BİM binasındayız. BİM binasından iki tane sevkiyata hazır şeyimiz var, kamyonumuz var. Bunları bugün şubelerimize götürüp bırakacağım. Teslimat yapacağız. Biliyorsunuz Recep İvedik iş konusunda bir türlü tutturamıyor ama bu sefer BİM'de ona bir iş buldum ve bakalım tutacaktır. Şimdi iki tane şubemiz olduğu için bir tane şubemiz şurada, bir tane şubemiz şurada, bir tane şubemiz ise şurada. Bu iki yere sevkiyat yapacağız. Öncelikle şuraya doğru bir gidelim. Şuradaki bir şeyimize gidip sevkiyatımızı yapalım. Haydi bakalım. Recep'ciğim bu sefer yapacak, halledecek. Holy shit mi? Aman tanrım, kaza yaptım. Evet, Recep İvedik yaparsa böyle yapar. Hem de gittim Nissan Skyline R34'e çarptım. Neyse. Çaktırmadan bunu bir şekilde yutturacağız. Kazasız belasız. Getirdiğime ikna etmeliyim şubedekileri. Malları, arkadaki mallar inşallah bir şey olmamıştır. Şöyle biraz yanlayalım. Recep İvedik trafik kurallarına uymaz. Şöyle aradan geçebilir miyim? Çok güzel geçtim. Şöyle. Harika. Şöyle bir çarpmamaya çalışacağım. Burada fren koymalıyım. Yol verin oğlum, yol verin. Sevkiyat geç kalıyor. Şöyle sağdan ben bir basayım geçeyim şöyle. Haydi bakalım. İlk şubemiz az kaldı. Bakalım şubedeki elemanlar falan nasıl iş yapıyor mu, bir sohbet edelim biraz ya. Onlara da bir soralım nasıl gidiyor işler güçler. Aman aman aman, yavaş. Yavaş. Geldik mi? Nerede market bimciğimiz? Aynen geldik. Şöyle. Şöyle hemen şuraya bir park edelim. Evet. Amma yoruldum ya. Bir gidip bakayım ne yapıyorlar. Evet, gördüğünüz gibi market burası.
Fuck make a bitch go crazy.
Selamünaleyküm. Ne yaptın?
Why is it so hard to find a man who loves a nice, simple woman?
İyiyim, sen nasılsın? İyi iyi iyi. Arkadaki dergilerden çok sat. Bunlar lazım oluyor. Hadi bakalım, görüşürüz, kendine iyi bak. Ben diğer şubede gidince ararım seni. Haydi görüşürüz.
I'm still trying to find Mr. Right, but these fools are so lonely.
Şimdi benim bir taksi tutmam lazım. Ya da dur şurada da taksiyi arayalım ya. Taksi getirsinler bana. Dur lan, taksiyi nereden arıyorduk? Ya neyse, taksiyi değil de ben kendim giderim ya. Şuralarda bir tane araba maraba. Şuralarda bir tane araba maraba yok değil mi? Hemen kendi arabamızı kendimiz yaparız bir de. Şöyle ver bana Banshee'yi. Evet. Ana merkezimize doğru gidelim tekrar. Şurası. BİM'in ana merkeze gidip diğer kamyonumuzu alalım. Son sevkiyatımızı da yapalım hemen. Abi araba ne gidiyor be? Evet. Kaza yapmasam olmaz zaten anasını satayım. Aa, adam öldü lan. Kaç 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 kaç. Kaç. Şimdi de onunla uğraşmayalım. Evet arkadaşlar, şimdi geldik ikinci arabamıza sevkiyat için. Evet, ilk mal teslim ettim. Şuraya not alayım da. Tamam. Do not the park here diyor. Tamam. Oraya not aldım ben. Onlar zaten bakarlar. Evet, şimdi ikinci şeyimiz biraz uzakta. Şurada bir yerde bir tane bir şeyimiz olması lazım. Oraya doğru gidelim. 2.65 milimiz var. Yani 5 kilometre falan. Haydi bakalım. Çok güzel bir çıkış yaptım. Bunu da içeriden sürelim. Biraz gerçekçi olsun. Haydi Recep'im. Sana kara lila dikeceğim. Vermezsen karakola gideceğim. Doğru mu söyledim bilmiyorum. Evet, şöyle biraz trafik kurallarına uyalım. Bu sefer trafik kurallarına uyacağım. Evet, şu an sarı yandı. Sarı yandı. Geçebiliriz. Geçebiliriz. Aa, kırmızı yandı ama benim geçtiğimde sarıydı. Sıkıntı yok. Evet, kendi şeridimizde bu sefer trafik kurallarına uyarak gidelim. Evet, kırmızı yanıyor.
Şşt. Şşt. Ne bakın? Ne bakın? El kol yapma lan. El kol yapma lan. Ben yapamıyorum lan. Orta parmak al. Al. Bir Recep orta parmağı. Hadi be. Hadi bak araba zor duruyor hadi. Aa, yeşil yandı, tamam gidebiliriz. İleride de mi ışık var? Allah'ım trafik ışıklarına yakala yakalana bir hal olduk ya. Gene mi kırmızı ya? Abi 10 metre geldim gene şey oldu. Şöyle biraz eğileyim de. Şey yap. Aha trafik kazası oldu. Adam ne yapmaya çalışıyor? Ben şöyle aradan sıvışayım. Yeşil yandı zaten. Şimdi onlar polisi beklerken. Aman. Aman aman. Trafik kazası yapıyordum az kalsın. Şöyle sol şeridime sinyal veriyorum. Şöyle verdim geçtim hemen. Gene mi kırmızı? Ananı. Kim çarptı lan arabaya? Arabaya kim çarptı? Daha yeni sevkiyat yapıyorum ben. Neredesin lan sen? Üf üf üf. Arabaya yandan fena girmiş. Nerede lan bu? Aman ha kodum. Arabanın daha yeni bitireceğim sevkiyat. Sen Recep'e nasıl kafa tutarsın? Aman ha kodum. Kaç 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 şimdi kaç amına koyayım kaç. Polis gelecek şimdi. Tamam bir şekilde şey yaparız. Boyatırız bir şey yaparız. Kaç ama. Sinirlendirdiler beni ya. Şurada sevkiyat yapıyoruz. Bu işi de bırakacağım sonunda. Ya gene mi kırmızı? Sokarım ya. Geçiyorum amına koyayım. Geç ya. Trafik kurallarına uyacağız dedik. Her ışık kırmızı yanıyor. Bak gene kırmızı oluyor. İyi sarıda geçtik. Çaktırma kimse yok. Wow, bak adam bile şaşırdı nasıl geçtiğime. Yeşil yandı. Sağ sinyal. Yeşil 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 bas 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 bas. Sola sinyal vereyim. Şöyle. Şöyle. Tamam geçtim. Ama gene mi kırmızı ya? Ha, sıçtık. Bu sefer de sollama da yapamayacağız. Mecbur bekleyeceğiz şimdi. Oo, bunlar da bira şeyi yapıyor. Sevkiyatı yapıyor galiba. Oğlum bir durun artık daha. ATM varmış şurada. Al.
Fucking waste of space.
Bak bana mı artistik yapıyorsun? Al lan.
Problem with this country.
Evet yeşil yandı, devam edelim yolumuza. 1.50 milimiz kaldı şu anda. Son sevkiyatımızı gerçekleştiriyoruz.
Gene kırmızı. Bas geç geç. Serbestse geç abi, geç abi. Trafik cezasını ben yiyorum sonuçta. Şöyle bir geçelim. Oğlum bir anda sola kaydım. Neden kaydım ben de bilmiyorum. Evet. BİM arabasıyla Recep İvedik sağlı sollu keskin manevralarla geçişlerini yapıyor. Evet. Otobana sonunda çıktık mı ya? Yeter, vallahi yeter artık ya. Bas oğlum. Bakayım kaçta gidiyoruz? Evet, 70'te gidiyoruz şu an. Tamam. Abi bu nedir ya? Ne kadar çok trafik lambası var ya. Allah Allah. Şu hava ne kadar güzel. Bak yollar bomboş. Gene trafik var. Gene trafik var. Ben bu işi çekemeyeceğim. Son sevkiyatımı yapayım da bu BİM'i de bırakıyorum ben. Bir müzik olaydı dinlerdik de işte olmuyor. Evet, az kaldı şu anda. Şöyle bir keskin hallerimle of fena geçtim. Arabayı devriliyor. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Araba benim arabam olduğundan bir problem yok. Oğlum burada bir yerde market. Nerede lan bu? BİM'in şubesini unuttum ya. Bir ilerideydi galiba. Burada değildi, bir ileride olması lazım. Ha burada tamam. Hop. Şöyle ben park edeyim. Şöyle ATM'den de parayı yatırdılar mı? Bir zahmet canım benim. Parama bakacağım. Benim parayı yatırdılar mı ya acaba? Bir girmeden bakayım da. Tamam. 17 milyon tamamdır. Maze Bank'tan şubeme tamam. Oğlum arabayı nasıl park... Tamam güzel park etmişim. Nerede lan? Kasiyer nerede oğlum? Kim bakıyor bunlara? Bakayım. Sen misin lan yoksa? Oğlum kasiyer nerede lan? Şu arka tarafta galiba, bir bakayım. Abi kasiyer yere sıçmaya gitmiş galiba. Neyse. Mal teslimat ettim. Şuradan. Şuradan. Lan paraları al lan. Paraları al lan. Alamıyoruz da. Anasını satayım. Neyse bir şey içelim. Bir şey yapalım. Onlar da mı yok? O da sağlık olsun. Neyse çıkalım. Tamamdır. Sevkiyatımızı yaptık.
Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Değişik bir şey yapmaya çalıştım. Umarım eğlenceli olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi oyunlar. Hoşça kalın. Sağ alt butondan abone olabilirsiniz ve videoma like atarsanız sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi oyunlar. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.